Şimdi ısırgan otu, işte ısırgan otlarımız burada. Eğil buraya, sallamadan çekelim arkadaşlar. Isırgan otlarımız, bakın. Şunlar ısırgan otlarımız. Görüyorsunuz. Elimle böyle tutuyorum ki ellerim şey olmasın. Şöyle göster kestiğim parçaları. Fazla da almıyorum. Yani şey olmasın. Bu kadar yeterli görüyorum. Bakın bu kadar aldım. Hadi bir dilim daha alalım ya. Az mıdır nedir? Ha, şuradan. Hatta burada 2-3. Şu kadar bir ısırgan otu aldık. Yanımıza bakın. Hani sizin bahçenizde olmayabilir, bazı yerlerden bulabilirsiniz. Sarımsak. Şimdi selam arkadaşlar. 15 baş. Şimdi kürümüzün hazırlanışını anlatıyorum. Limon sarımsak ısırgan otu. Limon sarımsak ısırgan otu kürümüzün hazırlanışında 15 baş, yani 15 tane sarımsak, 15 bir baş, aşağı yukarı 1,5 baş kadar. 10 tane limon sıkıyoruz. Sarımsakları havanda güzelce dövüyoruz. Isırgan otunu dövmeden kesiyorsunuz makasla. Kutumuzun, kavanozumuzun içine bırakıyoruz. 25 gün orada kalacak. 25 gün kapalı bir ortamda kalacak arkadaşlar. Güneş limona yaramıyor. Sarımsağa yaramıyor. Güneş ışıkları aldıkça bozuluyorlar. Havasız, iyice kapağını kapatacaksınız. Naylon ben geçirdim. Üzerine kapak kapattım. O şekilde güneşin almadığı bir yerde 15 gün bırakıyorsunuz. Herhangi başka bir şey katmıyorsunuz. Sarımsakları dövüyorsunuz. Aşağı yukarı 15 diş diyelim. 15 diş. İki başa yakın yani sarımsağı dövüyorsunuz. 1,5 baş kadar iyice. Limonu bir tane de kabuklarıyla beraber atın. Çekirdeklerini de atın. Sarımsakları kesinlikle yıkamıyoruz arkadaşlar. Kavanoza attıktan sonra ısırganları da getiriyorsunuz. Fazla hırpalamadan içine bırakıyorsunuz. Isırganları kesin biraz makasla. İyice içine bırakın. Kapağını torbayı geçirip kapatın.
Bir ay, 25 gün, bir ay orada kalacak. Ondan sonra 25 gün sonunda bir şöyle çalkalıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Açıyorsunuz. Çeyrek, yarıma yakın yani çay bardağı kadar gençlerde. Gençler içebiliyor arkadaşlar. 70'in üzerindeki yaşlılar için konuşuyorum. 70'in üzerindeki yaşlılar ise daha az içsin. Yani 3 yemek kaşığı. 3 yemek kaşığı kadar her sabah gençler içecek. Yaşlılar gün aşırı. Yaşlılar gün aşırı. Kan sulandırıcı kullanan ve tansiyon hastaları içmesin. Doktoruna danışsınlar. O şekilde içebilirler. Hamileler içmesin. Hamile bayanlarımız içmesin. Bu arkadaşlar, bu kür damarların içerisinde oluşan tabakaları, yağları söküp atıyor. Pasları yani bir borunun, soba borusunun kurumunu temizler gibi bütün vücudu temizliyor. Yaşlılar niye içmesin diyoruz? Çok aşırı içmesin. Yani yaşlılar içebilir ufak çapta, ufak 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 içecek. Bir çay kaşığı, 3 çay kaşığı, 2 çay kaşığı içer. Onların da ufak ufak açar. Büyük parçalar sökerse, büyük bedenden büyük parçalar sökebilir. Yağlar, pıhtılar, midedeki ülserler var. Canlı mikrop bunlar arkadaşlar. Yeşil büyük ülserler var. İnsanın vücudunun içi, bağırsaklar mikrop dolu. Hep dolu. Hepsini öldürüyor. Hepsini öldürüyor. Yaşlılarda büyük pıhtılı kanlar sökebilir. İltihapları kurutur. Yani kökenleri söker, iç yaraları söküyor bu, biliyor musun? Tertemiz yapıyor. 0 kilometre oluyorsun. Bunları sökerken büyük parçalar sökerse ince kılcal damarlarını tıkar diye endişem var. Ya bu benim endişem. Başka doktorlar, hakimler ne söyler onu bilemem. Benim endişem <clears throat> iyice damarların içini bu söküyor ya. Söke söke getiriyor böyle, söke söke. Damarları tertemiz söke söke boşalttığı için sigara içenlerin ciğerleri miğerleri tertemiz yapar. Damarların her tarafını tertemiz yapıyor. Söke söke geliyor, onlar kanda dolaşırken böbrek taşlarını maçlarını döküyor hep. O İnce damarlara büyük pıhtılar söküyor. Kan devamlı dolaşıyor. Tıkar diye korkuyorum ama gene bu açar. Geçici tıkaklık. Gene açar da o yaşlılar, çok yaşlılar 75'in üzerindekiler çok fazla birden içmesin. Bütün damarları açıyor çünkü. Zayıflatıyor insanı. Eritiyor, göbek yağlarını erir. Her türlü zayıflarsın. Gençler de içsin. Gençler her gün içebilir 3 çay kaşığı, 3 yemek kaşığı, çeyrek. Nasıl oluyorsun biliyor musun? Yeniden doğmuş gibi. Ama 30 gün son ellemiyorsun bu küre. 30 günün sonunda içiyorsunuz arkadaşlar. Hamileler, bak bir daha söylüyorum. Çok yaşlılar, kan ilaçları kullananlar, doktorun hani aspirin veriyor erisin diye, kan ilaçları şu bu kullananlar içmesin arkadaşlar bu kürü. Harika bir kür. Bu kadar diyeceklerim. Şimdi ben buradan yok limonun şu faydası var, sarımsağın bu faydası var. Onu buraya sığdırmak istemiyorum. Limonun C vitamini var. Faydası bol. Sarımsağın bol. Isırgan otunun faydası çok bol. Onları bilin bir kere arkadaşlar. Öpüyorum gözlerinizden. Allah'a emanet olun.